Arkadaşlarımla çöpleri topluyoruz biz. Böyle doğayı koruyoruz. Uygun olduğumuz zamanlarda çöpleri topluyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla parktayız.
Siz şimdi belediyenin gönüllü temizlik personeli mi oldunuz?
Evet.
Ha? <laughs>
Uygulamadaki görevleri yapıyorum. İklimle ilgili görevler var. Ee, sonra bir gün aklıma fikir geldi. O görevleri gerçek hayata böyle nasıl yapabiliriz diye. Sonra e, parkı temizleyelim diye bir görevle karşılaştık biz. Onu yaparken çok eğlendiğimiz için böyle hep onu yapmaya karar verdik.
Neler topluyorsunuz? Naylon mu? Torba falan mı?
Yani plastik, metal ne bulursa topluyoruz işte.
Poşet mi? Ama sizin kadar duyarlı olmayan birçok vatandaşımız var.
Evet.
Bunu da biliyorsunuz değil mi? Onları oraya atanlar, onları da bilinçlendirmek gerekir. Çevremizi güzelleştirmek gerekir. Aslan yattığı yerden belli olur derler. Sizin bu duyarlı davranışınız beni de duygulandırdı. Size teker teker teşekkür ederim. İnşallah sizin bu davranışınız diğer arkadaşlarınıza da, gençliğe de örnek olur.